Tamam mı?
Tamam.
Çekebiliyor musun?
Çekiyorum.
Hoppa. Tüh. Nereye gitti? Aşağıya Yere düşmedi.
Düşmedi yere herhalde abi. Şu ne abi?
Evet o.
Evet. Daha da mı var abi orada?
Muhtemelen vardır. Yani çok yoksa az vardır ama vardır bir şeyler. Çünkü bu bayağı gitmiş gidiyor.
Hmm.
Şu buradan bu apseye sebep olmuştur içeriden
Hmm.
diye düşünüyorum. Yani çoklu sorunu var. Tırnağın arasındakileri de gördüm.
Evet abi.
Böyle.
Şu köşede gibi bir şey yok değil mi abi?
Bakacağım, ona bakacağım şimdi. Azıcık daha makineyle düzenleyeyim mi?
Hmm.
Şuralarını da bir görün. Tırnağı bir şekillendireyim şimdi makineyle. Ondan sonra devam edeceğiz. Problemin arayışlarına.